Elimizi çıkaralım. Daha dışarıya doğru, aşağıya doğru, dilinizi aşağıya doğru. Burnumuz
Evet, Ödemiş Devlet Hastanesi'nde görevli uzman doktor İrfan Sevinç, Covid on dokuz kapsamında sağlık çalışanlarının daha rahat bir şekilde hastalarından numune alması için hemen görmüş olduğunuz bu kabini geliştirdi. İşte sağlık çalışanı içeride hemen görmüş olduğunuz bu eldivenler vasıtasıyla burada bulunan, e, testleri alıp, e, örnekleri alıp en kısa sürede laboratuvara gönderiyor.
biraz karıştırdıktan sonra makasla fazla olan çubuğumuzu kesiyoruz. Numuneler kutunun içerisinde şu an. İçine düştü çünkü şuradan giriş direkt olarak kutunun içerisine geçiyor.
Evet, şu anda numune kabininin içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi bir taraftan sağlık çalışanı itinalı bir şekilde hastadan Covid on dokuz tahlili için numune alıyor. Diğer yandan ise burada bulunan pozitif basınç ve HEPA filtreleri sayesinde herhangi bir şekilde olumsuz bir durumun burada yaşanmaması sağlanıyor.
Kabinimizde gördüğünüz gibi bir diyafonumuz var. E, diyafon ile e, sağlık personeli hasta iletişimi sağlanmaktadır. Kabinin ön camında görülen iki sabit eldiven e, bölümü var. Bu sabit eldivenler kolayca değiştirilebilir özellikle. E, kullanım esnasında ve kullanım sonunda e, mutlaka el dezenfektanıyla eldiveni dezenfekte ediyoruz ve e, kullanım durumuna göre, hastanın özelliğine göre sıklıkla değiştiriyoruz. Eldiven değişimini yapıyoruz. Kullanım esnasında zaten personel ekstra e, kendi steril eldiveni giyerek çalışmaya başlıyor.